YouTube Astrodeha'ya hoş geldiniz. Haftanın gökyüzü enerjilerinin sevgi, şifa, barış getirmesini diliyorum hayatlarınıza. YouTube kanalıma abone olan siz değerli izleyicilerim ve okuyucularım için Ocak ayından itibaren sürprizler olacak. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayın lütfen. Güneş, yükselen ya da ay burcu Oğlak olanlar, gökyüzü içsel olarak güçlenip farkına varamadığınız pek çok güzelliğin farkındalığına eriştirecek sizlere. Bu güçlü ve özel enerjileri iyi değerlendirin. Özel yaşamlarınızda evli ve ilişkisi devam eden oğlaklar, sorunlarınız varsa hatalarınızı telafi edebileceğiniz bu güçlü etkileri değerlendirmekte kararsız kalmamalı, kibir, öfke veya yönetme duygunuzun esaretiyle yanlışlarınıza yenilerini eklememek için daha sakin, daha yapıcı bir tutum içerisinde olmalısınız. Hafta boyunca içsel zincirlerinizi kırıp özgürleşeceğiniz etkiler söz konusu. İş ve özel hayatınızda güzellikler elinizden kayıp gitmeden farkına varmalı. Geçtiğimiz haftalarda yaşadığınız istikrarsız enerjilerle nedenle zorlandığınızı hatırlayıp daha bilinçli olup çalışma arkadaşlarınızla iletişime önem verip maddi zararları telafi etmek için sorumluluk almalısınız. Arkadaşlarınıza güvenmeli, size yaptıkları uyarılarda hassas olmanız gerektiğinin farkındalığıyla kırıcı cümleler, hakaret eden tarzda yaklaşımlar içerisinde öfkeye kapılıp da problemleri büyütmemelisiniz. Bunu yaptığınız takdirde bozulan ilişkilerinizi iyileştirebileceğiniz, işle ilgili noktalarda sosyal olabilmenin, yenilikleri takip edebilmenin, maddi kazanımlarını alabileceğiniz etkilerle karşı karşıyasınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise öfke patlamalarına bağlı baş ağrıları hafta boyunca zorlayabilir sizleri. Yemek yeme düzeninize, uyku düzeninize önem göstermeli, alışkanlıklarınızı iyileştirmek için daha kararlı davranmaya, her zamankinden cesur tavırlar sergileyerek, inanarak hareket etmelisiniz.